Dünya dışı ifşaat, uyarı. Bir kez daha merhaba, bana tekrar katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Diğer YouTube kanallarının dünya dışı ifşaatla ilgili yayınlarını ve konuyla ilgili bazı resmi haber bültenlerini ve makaleleri izliyordum. Bu kanalda insan müdahalesi olmaması gerektiğini biliyorum ve bunu temizlemeliyim çünkü orada olup biten bazı şeyleri izliyorum ve ekip arkadaşlarım da bilmem gereken önemli şeyler hakkında beni bilgilendiriyor. İzliyorum çünkü hakkında yazdığım ve burada YouTube kanalımda yayınladığım konuları hangi yöne götüreceğimi bilmek için verilere ihtiyacım var. Hala konuyla ilgili neler olup bittiğini bilmem gerekiyor. Yazdıklarımda ve söylediklerimde insan müdahalesi yoktur. Neredeyse tüm dünya dışı araştırmalarda ortak bir eğilim görüyorum ve bu eğilim, sanki tüm bu araştırmacılar bir tür doğrulama arıyormuş gibi, hükümet ya da hükümetlerin nihayet dünya dışı varlıkların ve onların dünyayı ziyaret eden araçlarının varlığını kabul etmesinden duyulan sevinç ve hatta rahatlamadır. En azından bazen bir onaylama aramak ya da buna ihtiyaç duymak doğrudur ve bu araştırmacıların ve halktan pek çok insanın şüpheci akranları ve komşuları tarafından onaylanmış ve ciddiye alınmış hissedebileceklerini anlıyorum. Hepsinin kocaman bir ben demiştim diyebilmek istediklerini biliyorum. Bu aynı zamanda onlarca yıldır maruz kaldıkları eleştiri, suçlama ve utancın da sona ermesine yardımcı olacaktır. Ayrıca bu resmi devlet ifşasının daha fazla insanın uyanmasına nasıl yardımcı olabileceğini de görüyorum. Ancak gerçek şu ki çoğunun umurunda bile değil ve bunu unutmamalısınız. Ancak tüm bu ifşaatın çok karanlık bir tarafı daha var. Dünya dışı konularla ilgili tüm araştırmacılar ve fanatikler, geçmişte söylemek üzere olduğum bazı şeyler hakkında birçok video hazırlamış olsalar bile bunu göremiyorlar. Örneğin, Mavi Işın Projesi ve sahte uzaylı istilası. Sanki hepsi resmi versiyonların söylediklerine karşı olmaları gerektiğini unutmuş gibiler. Birçoğu büyük YouTube kanallarına sahip olan tüm bu araştırmacılar, hükümetlerin verileri nasıl manipüle ettikleri ve halkın zihnini nasıl kontrol ettikleri hakkında içerik üretiyorlardı. Ve şimdi aniden, neredeyse akılsızca bir şekilde, bu dünya dışı ifşaat hakkında her şeyi yapıyorlar. Hepsi de resmi bir ifşanın eli kulağında olduğunu ve bunun ne kadar harika olacağını kutluyor, yüzlerce süper ilginç, gizliliği kaldırılmış belge, video ve fotoğraf görmeyi bekliyorlar. Ve hepsi bu konuda o kadar heyecanlılar ki, sanki tüm bu hükümet vaatleriyle tamamen kör olmuş gibi davranıyorlar, sanki dünya dışı yaşam ifşaat hediyeleriyle dolu bir yılbaşı hediyesi gibi davranıyorlar.
Çünkü yıllardır, hatta on yıllardır söyledikleri şeyi, yani hükümetlere güvenilemeyeceğini unutmuş görünüyorlar. Dünyada yaşama gerçeğinin nasıl işlediğine dair belirli bir yüksek farkındalık düzeyine ulaştığınızda, hükümetten gelen önemli hiçbir şeyin gerçek olmayacağını görmeye başlayabilirsiniz. Her zaman manipülasyon olacaktır. Dolayısıyla, dünya dışı varlıklar hakkında açıklayacakları her şey, tüm bunları tartışılmaz bir gerçekmiş gibi yutacak olan halka kanıt olarak sunmadan önce dikkatlice düzenlenecek ve hatta çarpıtılacaktır. Tam olarak ne açıklayacakları konusunda hiçbir fikrim yok, ancak bunun uzaylılar hakkındaki gerçekler olmayacağından tamamen eminim. Sadece hükümetlerin insanların uzaylılar ve olup bitenler hakkında düşünmelerini istedikleri şeyler olacak ve insanların sadece istihbarat toplulukları tarafından ve psikolojik savaş uzmanlarının yardımıyla dikkatlice hazırlanmış ve tasarlanmış belirli bir paket ya da kavram grubunu düşünmelerini ve bunlara inanmalarını isteyeceklerdir. Genel nüfusun algısını nasıl manipüle edeceklerini ve duygusal beklentiler, korku ve dopamin tatmin yönetimini kullanarak insanları nasıl manipüle edeceklerini çok iyi biliyorlar. Ayrıca insanların kendileri için rahat olan ve zaten doğru olduğunu düşündükleri şeyleri doğrulayan şeyleri duymak isteyeceklerini de biliyorlar. Şimdi bir uyarıda bulunmak zorundayım. Bahsetmeme bile izin verilmeyen son küresel ölçekli sağlık sorununu tanıtmak için kullanılan aynı hükümet propaganda kampanyasını görüyorum. Ancak hepiniz, bilge olanlar, neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Birçok insanın bu dünya dışı konularla ilgili heyecanını ve onaylanma ihtiyacını ve haber medyasını da istismar ediyorlar. Görünüşte bu tür verilere karşı olan ve bu konuda son derece şüpheci olanları bile kullanıyorlar. Çünkü bir sonraki hamleleri için ihtiyaç duydukları gerekli kavramları aşılamaya yardımcı olduğu için halk arasında sürtüşme ve tartışma yaratmayı seviyorlar. Sadece görünüşte bu konulara karşı olduklarını ve şüpheyle yaklaştıklarını söylüyorum, çünkü birçoğu sadece bir rol oynuyor ve bir tiyatro kurmak için kendilerine verilen bir senaryoyu okuyor. Ve her şey şuna işaret ediyor: hükümetler ve onları arkadan kontrol eden kabal, dünya nüfusunu sahte uzaylı istilasına hazırlıyor. Bunun ne zaman gerçekleşeceğini ya da gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilemeyiz. Ancak tüm veriler bu yöne işaret ediyor ya da bu satırlarda başka bir şey olabilir. Ancak kesinlikle bir şeyler hazırlıyorlar. Ve çok fazla uyanmış ruhun tüm bunlara kandığını görüyorum, çünkü verilerim sahte uzaylı istilasının erken aşamalarında olduğu sonucuna varmasına rağmen, bu asla gerçekleşmeyebilir. Bu, dünya dışı bilgilerin ifşası için de geçerli, asla gerçekleşmeyebilir ya da birkaç şeyi, kesinlikle önemsiz olanları ifşa edebilirler ve buna beklenen ifşaat diyebilirler. Resmi bir hükümet açıklamasından gelen hiçbir şeye ya da onlardan gelen hiçbir veriye güvenemezsiniz, çünkü tek önemsedikleri şey halkı manipüle etmek ve zihinlerini kontrol etmektir. Herhangi bir konuda gerçeğe en yakın olmak istiyorsanız, ev ödevinizi kendiniz yapmalısınız.
Konuyla ilgili izleyebildiğiniz her şeyi izlemeli, herkesi dinlemeli ve sonra noktaları birleştirmelisiniz. Ama bunu siz yapmalısınız, başkası değil. İşte bu nedenle, yüksek düzeyde uyanmış ve ruhsal olarak gelişmiş insanların yüksek düzeyde zeki olduklarını söyledim çünkü dünyadaki üç D Matrix dünyasında işlev görürken, tüm noktaları birleştirmek veya hatta noktaları birleştirmeden önce görmek için çok fazla beyin gücüne ihtiyacınız vardır. Pek çok insan basitçe gerçeği göremez ya da göremeyecektir çünkü daha sonra birleştirmeleri gereken noktaları görmeye başlamak için önceden bilmeleri gereken çok fazla şey vardır. Benim uyarım, gezegenin yeni şafak düzenini yerleştirmek için hepsini ortak bir amaç doğrultusunda birleştirmek üzere tasarlanmış sahte bir uzaylı istilası için nüfusun hazırlanmakta olduğudur. Bu gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Her neyse, dünyanın kontrolörleri her zaman çeşitli yollar ya da patikalar açarlar, bu nedenle hedeflerine doğru ilerlemek için her zaman çeşitli seçeneklere sahiptirler. Açıklanacak olan şey gerçek olmayacak, manipülasyon olacak ve ben bundan eminim. Bugün, teknolojik seviyenizle, görüntüleri ve videoları inandırıcı bir şekilde tahrif etmek zaten mümkün ve hükümetler ve kontrolörler halka verilenin çok üzerinde bir teknolojiye sahipler, bu nedenle kanıt olarak sunabilecekleri görüntüler ve videolar da büyük olasılıkla tahrif edilmiş olacak. Tıpkı halka verdikleri neredeyse her uzay görüntüsünü veya uzaydan görüntüleri tahrif ettikleri gibi. Bunlar resim ve dijital manipülasyonlardır, fotoğraf falan değildir. Günümüzde fotoğraflar ve videolar kanıt değildir. Hele ki bunlar bir gündemi desteklemek için kanıtları tahrif edebilecek araçlara, paraya, kaynaklara ve teknolojiye sahip büyük kuruluşlardan geliyorsa. Ve bugün resmi dünya dışı araştırma grupları aracılığıyla ilettiklerini gözlemleyerek, uzaylı istilası devam ediyorsa, iki ana eğilim olacağı sonucuna varabilirim. Bunlardan ilki kamuoyuna, dünya halkının birleşerek mücadele etmesi gereken düşmanca bir gezegenin ele geçirilmesi olarak sunulacaktır. Bu nedenle, tüm nüfus yeni kısıtlamaları ve karantinaları ve daha büyük iyilik adına tüm haklarının kaldırılmasını kabul etmelidir. İkincisi ise, sevgi ve ışıktan oluşan hayırsever bir galaktik federasyonun, uyumlu bir gelecek sağlamak için, tüm dünya nüfusunun uyması gereken yeni bir dizi fantastik ve iyi düşünülmüş kural ve düzenlemeyi dayatmasıdır. Bu ikinci seçenekte kısıtlamalar, sokağa çıkma yasakları ve tüm sivil hakların ortadan kaldırılması anlamına gelecektir. Tüm bu çılgınlığı durdurmanın anahtarı, gerçeğin ne olduğunu düşünüyorsanız onun sorumluluğunu üstlenmek, itibar etmeyi bırakmak ve hükümetin gerçeğin ne olduğunu söylediğine güvenmeyi bırakmaktır. Dünya hükümeti, çünkü sadece bir tane vardır, geri kalanlar sadece aynı şeyin fraktallarıdır, insanlara hiçbir zaman yararlı bir gerçek vermekle ilgilenmez.
Ve yukarıda söylediklerimin hepsi büyük olasılıkla gerçekleşmeyecek çünkü dediğim gibi, seçeneklerini her zaman açık tutuyorlar ama bu kesinlikle bir seçenek. Ve eğer bunlardan hiçbiri gerçekleşmezse, o zaman tüm bunları dikkat dağıtmak için kullanmış olacaklar ve biliyorsunuz ki uyguladıkları diğer gündem ve prosedürlerden sıyrılabilmek için dikkat dağıtıcı şeyler yaratmayı seviyorlar. Güçlü kalın ve unutmayın ki ancak ev ödevinizi yapar ve kendinizi bu işe verirseniz gerçeğe en çok siz yaklaşabilirsiniz. Sonunda tüm bunlar daha fazla gürültüden başka bir şey değildir. Bu yüzden hayatınıza devam edin ve kendinizin en iyi versiyonu olun, büyük olasılıkla her şey yoluna girecektir. Proaktif ve bilgili kalarak tüm bunları tezahür ettirmeyelim ve bunun farkında olmak aynı zamanda ne istemediğinizi de bilmenizi sağlar. Bakalım sırada ne var, ama kesinlikle gerçek bir uzaylı istilası olmayacak çünkü dünya gezegeni federasyon kontrolü altında ve en az on iki bin beş yüz yıldır da öyledir. Kimse istila etmeyecek. Ya da bakış açısına bağlı olarak dünya gezegeni çoktan işgal edildi. Kendinize iyi bakın ve videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim, çok minnettarım. Ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.